Herkese selamlar. Ben Altaykan.
Ben Mehmet Emin.
Bugün sizler için Kireçli köyümüzü gezmeye, tanıtmaya geldik. Kireçli köyümüzün videosuyla karşınızdayız. Videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı.
Ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
İyi seyirler.
Bugün benim efkarım var, zarım var. Bugün benim efkarım var, zarım var. Değme felek, değme, değme telime benim. Değme felek, değme, değme telime benim. Gül yüzlü canan dost dost elden aldırdım. Gül yüzlü canan dost dost elden aldırdım. Ecel oku değdi değdi tenime benim. Değme felek, değme, değme telime benim. Değme zalim, değme, değme telime benim. Lokman Hekim gelse dost dost sarmaz yarayı. Lokman Hekim gelse dost dost sarmaz yarayı. Hilebaz dostun dost dost açtı arayı.
Hilebaz yarinen dost dost açtık arayı. Ne köşkümü koydu dost dost ne de sarayı.
Evet, Kireçli köyümüzdeyiz bugün. doksan bir yaşındaki Ümmü Gülsüm teyzemizle bir aradayız. Teyze, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş geldin teyzeciğim.
Hoş bulduk yavrum, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Köy hakkında sizden bilgi alacağız.
Teyzeciğim, e, köy halkımız geçimini neyle sağlar? Nelerle uğraşır?
Malına, reçberliğiyle, ekmeğiyle, pişmeyle, pancar, pahalı.
Hı hı.
Kaç senedir buradasın teyze?
Yani, yani
Kaç senedir bu köydesin?
ben bu köyde doğmayım.
Bu köyde doğmasın.
He.
Ha.
Ee, peki köyümüzün tarihiyle ilgili, işte isminin çıkışıyla ilgili.
E onlardan ben bir şey bilmiyorum yavrum. Okuma yazma bileceğim ki onları bilemem.
Peki kaç hane teyze, onu biliyor musun?
Ben ne bileyim altmış hane derlerdi biz büyürken.
altmış hane de. Ha.
He.
Hı hı.
Göç veriyor herhalde şimdi, öyle mi?
Çok.
Bilmiyorum ki.
Evet.
Çok veriyor mu?
İl Özel İdaresi bakıyor mu teyze? Devletin hizmetlerinden memnun musunuz?
Ne dedik?
Devletin hizmetlerinden memnun musunuz? İl Özel İdaresi.
E memnunuk yavrum yine de çok şükür. Bolluk çok. Giyme de çok, yeme de çok. Gezme de çok.
Kurtuluş Savaşı'nda en çok şehit veren ikinci köy burası.
Yokluk yok.
Evet.
Kireçli Köyü.
Evet, birisi burası, birisi Kervansaray mı? Orası eski.
Hmm.
Bir de Kızılcın var yani.
Kaç şehit var burada?
doksan, seksen, doksan diyorlar yani. Yani arazide çalışırken gidenler olmuş içeri, buraya uğramadım.
Evet.
Hı hı.
Yani bu bir gerçek.
Allah rahmet eylesin şehitlerimize.
Allah rahmet eylesin tüm şehitlerimize.
O bir gerçek yani. Bizim bura çok bedelini çok ödedi.
Amin, amin yavrum, amin. Allah sizlerin yokluğunu vermesin.
Evet. Amin. Allah razı olsun teyze. Teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldın, memnun ettin bizleri.
Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun hepinizden yavrum.
Sağ olun çok teşekkür ederiz.
Teyze ver elini öpeyim.
Sağ ol yavrum, Allah razı olsun yavrum.
Hadi görüşmek üzere. Hayırlı günler.
Size de hayırlı günler.
Teyzeciğim ben de öpeyim elini.
Ne köşkümü koydu dost dost ne de sarayı. Baykuşlar tünedi dost dost dalma beni. Değme felek değme değme dalma beni. Değme zalim değme değme telime beni.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Kardeş misiniz?
Evet.
Maşallah. Adın ne?
Alper.
Onun?
Emir Asaf.
İyi maşallah. Oyun mu oynuyorsunuz?
Evet.
İyi, ne güzel. Çekelim mi sizi?
Gel. He?
Çekelim mi sizi?
Nasıl?
Kameraya çekelim mi?
Çeke.
El salla.
<laughs>
Özlemiyem başım hey dost dumanlı dağlar. Özlemiyem başım hey dost dumanlı dağlar. Gözlerim yaşlı da dost dost içim kan ağlar. Gözlerim yaşlı da dost dost içim kan ağlar. Güz ayları geldi dost dost bozuldu bağlar. Güz ayları geldi dost dost bozuldu bağlar. Hazan yeli değdi dost dost gülüme benim. Değme felek değme değme telime benim. Değme zalim değme değme telime benim.
Evet, e, Kireçli köyümüzün eski muhtarı Mehmet Erkol'la birlikteyiz. E, hoş geldiniz muhtarım.
Siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz muhtarım.
Sefalar getirdiniz. Buyurun.
Teşekkür ederiz.
E, köyümüzle ilgili bir genel bilgi verir misiniz? Tarihçesiyle ilgili.
Bu köyün kuruluşu belli değil. Ne zaman kuruldu? Hatta Zile, benim muhtarlığımda, ben doksan dört doksan dokuz döneminin muhtarıyım.
Hı hı. Evet.
Benim muhtarlığımda biz Zile hakkında kitap çıkarmıştık. Bütün köylerin, o dönemin muhtarlarının o beş senede beş hükümetin değiştiği zaman
Hı hı.
Evet.
şeylerin, doların, şeyin fırladığı zaman
Koalisyon dönemi.
he, Ecevit'in ben katillerle hükümet kurmam dediği zamanlar, bizimle yani ülkücülerle hükümet kurmam dediği zamanlar biz muhtarıydık.
Hı hı.
İşte as köyün girişte asfaltını yaptırdık.
Hı hı. Muhtarlığınız döneminde değil mi?
Ha, içme suyu getirdik.
Evet.
Okulun duvarlarını ördürdük. İşte ne bileyim karınca kararınca o beş sene hükümetin değişim zamanında elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştık.
Ne güzel.
Yaptık da.
Evet. Ne güzel.
E, okul kapalı olduğunu gördük. E, önceden açıkmış herhalde.
Okul aşağı yukarı yedi sekiz senedir kapalı okulumuz. Çünkü talebenin azlığından taşımalı sistem daha uygun geliyor demek ki.
Hı hı. Çocuk yok, genç yok herhalde değil mi çok köyde?
Ya çocuk, köyümüz ben muhtarlığa alınca yetmiş sekiz haneydi. Şu anda köyümüz kırk beş hane.
Hı hı. kırk beş.
Yarı yarıya aşağı yukarı.
Evet. Peki muhtarım, devlet hizmetlerinden memnun musunuz? İl Özel İdaresi'nin hizmetlerinden.
Şu anki devletin hizmetinden memnunum. Niye memnunum? Ben yetmiş ikide İstanbul'a gittim.
seksende geldim. Ben sekiz senede on bir tane iş değiştirdim. Ya tüp kuyruğundan işe gidemedim, ya yağ kuyruğundan, ya sigara kuyruğundan. Velhasılı iki misline, üç misline, beş misline aldığımız halde yine bulamadık bir şey. Hastane kuyruklarında iki gün hastanede muayene olacağım diye uğraşıyorum. Üç gün ilacın şeyin reçetenin kıçını mühürleteceğim diye uğraşıyorum. Gerçekten öyle.
Evet.
Birkaç gün eczaneden sıraya girip alacağım diye uğraşıyorsun. Bir haftada eğer ilacı alırsan ölmez de ayakta kalabilirsen ilacı alabiliyordun. Yoksa mümkünü yok.
Şimdi bunlar ortadan kalktı diyorsunuz.
E, e, yok devlet hastanesine gideceksin sen, yok S S K'ya gideceksin. Allah'a çok şükür gittiğim zaman aha bugün benim evdeki kızım kırk bir yaşında. Dün aile hekimi gelmiş idi, ilaç yazdırdım.
Hı hı.
Burada ayağıma gelip ilacımı yazıyor. Dedim böyle böyle yüz seksen ikiden şey alamıyoruz. Aşı tamam abi dedi. Ben yazayım hemen yazdı. dokuzda gelebilir misin? Benim aracım yok. Araba tuttum götürdüm. Kızımın aşısını yaptırdım getirdim.
Hı hı. Hı hı.
Bundan büyük nimet olabilir mi ya? Gittiğin zaman muayene olabiliyorsun. Ben ben bilmiyorum, altmış beş yaş üstü dediler. O günü ben şey aldım.
Randevu.
Randevuyu aldım. Bir hafta sonra gittim hanımına beraber aşı oldum. Benim şeyime hanım da aşı oldu.
Evet. Hı hı.
E, ben ileri görüşlü adamım yani. Yok devlet şöyleymiş, yok.
Sağ olun.
Devlet hizmet etmek için bize
Getireyim şöyle.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
elinden gelenin fazlasını yapıyor. Eğer biz de bunun değerini bilmezsek nankörlük derler buna. Ben yaşadım o kuyruk zamanlarını. Ama
Yaş kaç muhtarım?
yaş altmış dokuz.
altmış dokuz. Evet.
yetmişe bir tane kaldı.
Evet.
Bir tane de kalmadı. Çünkü birinci ayın beşi doğumum, şurada beş altı ay bir şey kaldı.
Altı ay, evet anladım.
yetmiş sayacağım.
<laughs> Peki köyümüzün geçim kaynakları nelerdir? Onlardan da bahsederseniz memnun oluruz.
Malcılık, tarım, hayvancılığıyla tarım.
Hı hı.
<coughs> Başka?
Büyük baş, küçük baş, işte
Evet.
Küçükbaş pek yok. İki kişi de var küçükbaş, büyük
baş.
Peki teşekkür ederiz.
baş.
Zahmet ettiniz.
Daha çok büyük baş.
Büyük baş.
Peki ne yetiştirilir tarımda?
Buğday, arpa, yani tahıl, pancar, ayçiçeği, mısır.
Evet.
İşte belli başlı büyük şeyler ne bunlar? Güney gibi, Güneydoğu gibi, pamuk gibi, şu gibi bunlar bizim buralarda yetişmiyor haliyle.
Hı hı. Evet.
Zaten kıraç. Bir kanalımız var. İki açıyorlar. Bu yıl onu da açamazlar zaten. İmkan yok.
Hı hı.
Ondan sonrası bir şey yok. Ha burada ben içme suyunu getirirken artanını da evliyemiz var. Evliyede akan
Evet, Evliya ziyaret ettik.
Hı, evet.
çeşme var ya, yukarıdaki çeşme, onu ben getirdim, he, yaptırdım.
Hı hı. Evet, gittik oraya. Hı.
Köyün desteğiyle tabii, ben cebimde bir şey çıkmadı.
Hı hı.
Vatandaş ne verdiyse, kimi sekiz verdi, kimi on verdi, ben de verdim onu. Ben sadece öncülük yaptım.
Evet.
Ama yaptık bir şeyler işte, Allah razı olsun köylümüzden.
Hı hı.
Bugüne getirdik.
Evet, ne güzel.
Hı.
Teşekkür ediyoruz biz de köylüler adına, köylümüz adına.
Hı.
Evet.
Ben teşekkür ederim ki köyümüzü tanıtmak için ayağımıza kadar geldiniz. Bak ne büyük nimet.
Evet.
Köyümüzü tanıtmak için nerelerden yanımıza geldiniz. Ne büyük şeref.
Evet.
Evet, estağfurullah. O şeref bize ait,
Tabii ya.
Estağfurullah.
sağ olun.
Sağ olun.
Yavrum hem konuşur hem yiyin.
Sağ olun.
Öyle yok. Bu buraya gelecek, yenecek. Hiç çaresi yok.
Peki, teşekkür ediyoruz. Muhtarım
Ben teşekkür
Çok
sağ olun.
ederim.
teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başka isteğiniz, söyleyeceğiniz, yardımcı olacağım, olabileceğimiz bir şey varsa.
Yayınımıza katıldınız, bizleri kırmadınız. Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
El çek tabip el çek, sinem üstünden. El çek tabip el çek, sinem üstünden. Sen benim derdimi bilebilmezsin. Sen benim derdimi bilebilmezsin. Dertliyim vay. Yarem yürektendir, yoktur ilacı. Yarem yürektendir, yoktur ilacı. Sen benim yaremi sarabilmezsin.
Evet, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sorularımıza cevap verdikleri için köy halkımıza ve eski köy muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Yaremi sarabilmezsin. Dertliyim vay.